Sıfırın peşindeki çocuk, Küçük Harezmi'nin büyük buluşu. Bir zamanlar uzak diyarların birinde kitaplarla, hesaplarla büyüyen bir çocuk yaşardı. O, rakamların peşinden koşar, gözlerini gökyüzünden ayırmazdı. Adı Muhammed bin Musa el-Harezmi'ydi. Ama biz ona bilimin çocuk kalpli öncüsü diyoruz. Bir gün annesiyle pazara giderken sayı sayıyordu. 1, 2, 3 ama sıfır nerede dedi. Annesi durdu ve sıfır mı? O da ne diye sordu. İşte o an Harezmi bir boşluk fark etti ve bu boşluğu dolduracak sıfırı bulmaya yemin etti. Küçük yaşta Kur'an okumayı öğrendi. Geceleri yıldızlara, gündüzleri kitaplara dalardı. El cebir adını verdiği bir yöntem buldu ve yıllar sonra bu kelime matematiğin kalbine dönüştü. Hocaları ona sadece işlem yapmayı değil, doğanın düzenini okuyarak öğrenmeyi öğretti. Evren bir hesaptır, dedi hocası. Kur'an'da bile sayılarla mesajlar var, dedi. Harezmi her öğrendiğini bir dua ile süsledi. Ya Rab, bana ilmi kolay kıl, diye Allah'a yalvardı. Bir gün abisi ona, 3 misket bende, 5 sende ama ikisi kaybolsa diye bir soru sordu. Harezmi düşündü, çizdi, hesapladı. Bu işin içinde bir sistem var, dedi. Büyüdüğünde sadece sayıların değil, yıldızların, rüzgarların ve haritaların da hesabını yaptı. Yazdığı kitaplar Avrupa'da bile okutuldu. Okullar onunla değişti. Ama en büyük başarısı sıfırı bulmaktı. Sıfır bir hiç değil, sonsuzun kapısıdır, dedi. Çünkü onun sayesinde bugün bilgisayarlar, telefonlar ve roketler hesap yapabiliyor. Sevgili çocuklar, Harezmi küçük yaşta sormaktan korkmadı. Hesap yaptı, çizdi, dua etti, öğrendi. Siz de korkmayın, sorun, araştırın, hayal kurun. Kim bilir, belki siz de geleceğin büyük bilginlerinden olursunuz.